Utkucuğum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle bana biraz kendini tanıtır mısın?
Yani beni bilenler bilir, yani izleyenler az çok tanırlar beni. İsmim Utkucan, soy ismim Kaya. 25 yaşındayız. Bekarız falan diyormuşum şaka. Öyle hala bekarız da o gereksiz bir bilgi. 10 senedir amatör tiyatroyla uğraşıyoruz. Sinema sevgimiz var. Ve 2020'den beri bu TwoShots'ta seninle beraber iş yapıyoruz elimizden geldiğince. Ve bugün de en iyi işlerimizden birisini yapacağımızı düşünüyorum ben burada.
Çok güzel. Peki bugün yapacağımız işi bana biraz anlatır mısın? Ne yapacağız içeriğimizde?
Yani içeriğimiz soru cevap ama bu soru cevap bana göre nasıl, sana göre nasıl bu tartışılır bir konu. Zaten bunu 2 saat tartıştı, o apayrı bir şeydi. Kısacası sen bana bazı sorular soracaksın ve ben de bildiğim kadarıyla elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Hani bilgilerimle beraber. Doğru bilebilirim, yanlış bilebilirim, fark etmiyor. Önemli olan öğrenmek zaten değil midir?
Doğrudur.
Aynen.
O zaman ufaktan başlıyorum. Sana basit küçük bir soruyla geliyorum. Senin de sevdiğin bir yönetmen olan Quentin Tarantino'nun en iyi senaryo ödülünü aldığı ilk film hangisidir?
Şimdi adamın 9 tane filmi var şimdi kendine ait. Aynen.
Bir de şey vardı değil mi? O bir kaçıncı da 10'uncudan sonra herhalde bitiriyordu.
Aynen öyle. Hatta 10.
Değil mi?
filminin senaryosu şu an var. Yani ne yapacağı belli. 1970'lerdeki bir kadının hayatını anlatacak. Eleştirmen bir kadının. Bu film Samuel L. Jackson, John Travolta, Bruce Willis gibi abilerimizin oynadı. Hatta kendisi de oynamış ufak bir rolde.
Hı hı.
O film olması lazım. Pulpfiction olması lazım diye hatırlıyorum. Doğru mu ki acaba?
Doğru cevap. Güzel.
Aha ne güzel.
Tebrik ederim, tebrik ederim.
Ama o film apayrı güzeldi ya.
Çok güzel bu arada.
Tim Roth falan da çok iyilerdi.
Çok güzel.
O baştaki o kadının o naifliğinden sonra hani Ceren gibi düşün. Naif biri sonrasında çıkıyor.
<laughs>
You motherfucker, you motherfucker diye herkesin küfür ederekten başlıyor yani öldürmeye.
Çok iyi abi.
O apayrı güzel bir şeydi.
Peki sana yine sevdiğin yönetmen olan Quentin Tarantino'dan devam edelim.
Çok seviyorum adamı ya.
Çok severiz.
Harbiden. <laughs>
Biz gerçekten çok severiz Tarantino'yu ve onun Django filmi hangi yönetmenin filminin uyarlamasıdır?
Evet. Hangi film?
Django.
Django.
Django işte.
Ha ben öyle diyorum, öyle hatırlıyorum.
Django.
Ha.
Yani orada J yok. Django gibi değil. Django.
Django. Ha.
Ha, Django. <laughs>
İngilizcemiz biraz düşük oldu.
Tabii. O aslında İngilizce de değil. O biraz Meksika tarafları ya.
Öyle.
O yüzden şey noktası var yani.
Django filminin diyorsun hangi yönetmeni filminden uyarlanma. Adamın bir kere çok fazla yönetmen hayranı var ki harbiden birbirinden de güzel. Ki Django Spaghetti Western sistemindeydi. Araştırdığımdan hatırlıyorum. O filmi de daha izleyemedim ama fırsat bulunca izleyeceğim. Django diye 1977 yapımı. Sergio Corbucci'nin bir filminin uyarlaması olması lazım. O Django'nun.
Çok güzel. Çok güzel. Yine tek atış.
Ve hatta şey söylemek istiyorum. Ben bunu daha çok şeyden öğrendim. Netflix'te Tarantino'nun bir belgeseli var. Django vs. Django diye. Kendisi Corbucci'yi hem anlatıyor hem de film süreçlerini anlatıyor.
Aa. <laughs>
Bizzat kendisi anlatıyor. Yani tavsiye ederim bak, izlemeyenlere de cidden tavsiye ederim.
Çok güzel.
Çok güzel bir belgesel ki Corbucci'yi de cidden çok beğendim ben de orada.
Peki o zaman sana bir soru daha soracağım.
Biraz daha farklı yerden geliyorum. Bu defa Brad Pitt ve Jason Statham'ın beraber oynadığı İrlandalı, daha doğrusu İrlanda mizahlı film.
Evet. Ha, güzel. Guy Ritchie'nin filmlerindendir bu. Kesinlikle. Dur bakayım düşüneyim. Guy Ritchie'nin zaten İrlanda mizahı deyince Guy Ritchie benim aklıma geliyor bu konuda. Ateşten Kalbe Okuldan Dumana değildir. Onlar Jason Statham'ın ilk oyunculuğunu sergilediği film.
Yok, o değil. O değil.
Hatta bizim YouTube'ların ismi de onun orijinal ismini yanlış telaffuzuyla oluşan bir şeydi.
<laughs> Evet, evet, evet.
Çok güzel bir şey ama harbiden çok iyi filmdi. Snatch, Kapışma.
Evet abi, çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Hatta Brad Pitt Ateşten Kalpler Okuldan Dumana filminin hayranı. Yani Guy Ritchie gidiyor diyor ki benim de ikinci filmde oynar. Snatch ikinci filmi hani. Ve İngiliz aksanı olmadığından dolayı Çingene rolünü veriyorlar. Boksör var ya, Çingene boksör.
Yani aksansızlıktan dolayı aslında aksanı kötü olan karakteri Brad Pitt'e uyarlayarak şey yapıyorlar.
Onu öyle alıyor. Aynen.
Çok iyi o mantık.
Aynen öyle. Çünkü hatta filmde bir sahne var öyle köpekle alakalı. İşte Brad Pitt dog diyor, adam anlamıyor. Sonradan diyor ki ha diyor dog. Hani aksan sistemi var.
O zaman bunun üzerine bir video daha çıkar diyeyim.
Çok iyi esprileri de vardı ya. Tabii İrlanda mizahıyla alakalı yapacağız zaten.
Zamanda geriye gitmek ile alakalı Robert Pattinson'ın da bulunduğu Nolan filmi hangisidir? Çok kek bir soru oldu aslında. Bayağı da kek bir soru.
Çok tek, aynen tek bir soru olmuş.
Bayağı da kek bir soru.
Vallahi ben 5 defa izlediğim film diyebilirim ben bunu.
<laughs> Ama asıl mevzu şu aslında. Sen bu filmi 5 defa izledin ama anladın mı?
İkinci izlediğimde pozitif protonların zamanın tersine doğru gidişi kelimesi, bak gece 3'ünü izlemiştim. Bunun üzerine zaten izafiyet teorisi üzerinden, tamam mı? Dede paradoksunu, sonrasında kuantum fiziğini ve ne alakası oksimoron kelimesini öğrenmiştim.
O ne demekmiş peki?
Oksimoronlar da çelişkili cümleler. Yani iki zıt kelimenin bir arada kullanılması. Bu korkusuz korkak, Yahudi, komünist Hitler değil mesela.
İşte bu
Bir oksimoron kelimedir. Edebiyatta kullanılıyor daha çok.
da ne demek oluyor? Yani benim gibi doğrudan Türkçe dublaj izlemeyin. Önce bir altyazılı izleyin. Ondan sonra dublaj izleyin arkadaşlar.
Ha, dublajda da apayrı şeyler de oluyor tabii ki de.
Kesinlikle. Dublaj güzeldir bu arada.
İkinci izlediğimde konuyu anladım. 3 ve 4'lerden sonra artık komplo teorisine girebildim yani. Ki o filmde tabii ki de Tenet olması lazım.
Ben tebrik ederim Tenet.
Ha.
Peki Rodriguez'in çektiği ilk filmin bütçesi kaçtır?
İlk çektiği film El Mariachi. Desperado, bir zaman Meksika üçlemesi sisteminde. İlk çektiği film oydu, onu hatırlıyorum. Şimdi Türk lirasından hesaplarsak diyeyim ve o zaman Türk lirasına göre de yabancı dolar olarak mı söylemek Tamam.
Sen milyar milyon ne yapar? Dolar tabii. Tabii dolar. Bir avuç dolar için gibi düşün.
7000 dolar, dur 7500 müydü? 7200, o civarlarda bir şeydi.
Sıcak sıcak noktadasın. Biraz daha sana şey veriyorum. Hak veriyorum.
7050
50 ne?
50, 7050 dolar.
<laughs> 7000 dolar.
7000 dolar. 50 lirayla çektim.
7000 dolar. <laughs> Yani.
50 lira kaçırdı. Şimdiki parayla uyur.
Gerçekten. 50 dolar iyi para.
Hatta onunla ilgili şey diyor Rodriguez. Benim elimde diyor iki tane imkan vardı diyor. Bir mahalle, diğeri diyor kaplumbağa. Bunların üzerine çektim ben bu filmi diyor ki harbiden de 7 bin dolar iyi çekilmiş bir film. Onu hasılatlar çıkarttı.
Evet. Şimdi film iki kardeşin karşı karşıya geldiği bir kafes dövüşü filmi ve bir oyuncusu da Tom Hardy.
Kafes dövüşü.
Bu film hangi film?
Ha. Şimdi abi Tom Hardy de apayrı güzel bir oyuncudur. Seviyoruz kendisini. Sağ olsun. Yani filmleri mükemmel. From'dan tut Legend'a. Legend'da zaten kendisi de beraber oynamış 200 dolardan da o değil. Onunla kafes dövüşü yoktu çünkü. Çok güzel bir film. Omzu falan da çıkmıştı o filmde hatta.
Tabii.
Warrior. Warrior diye geçiyor.
Warrior.
Değil mi? O çok iyi film olan.
Evet Warrior. Çok güzel filmdir bu arada. Çok güzel filmdir.
Efsane. Üzülmüştüm ben bir de orada var ya abisi finale kalıyor, <laughs> kavuşuyorlar. Spoiler gibi olacak da hani. Ciddiyim abi ayrı üzüldüm. Adam çok duygusal bir sahne oldu benim için.
Evet, çok güzel bir şekilde bak filmlerden ilerledik ama biraz da tarihten ilerleyelim.
Tarihten hadi bakalım.
Azıcık bir tarihten ilerleyeceğiz. Bu belki seni birazcık zorlayabilir.
Hadi bakalım.
İlk Alman dışa vurumculuk akımına sahip olan film hangisidir?
Bir gelsene sen şöyle. Bir gel. Gel gel gel. Kolay soru sorsana. Alman dışı oyunculuk ne? Bilmedim oğlum lan bu. Evet. <laughs> Nerede kalmıştık? <laughs> Alman dışı oyunculuk diye bir şey de değil yani.
<laughs> Dışa vurumculuk, evet, Alman dışa vurumculuk.
Abi hiç bilmediğim yerlerden, izlemediğim filmlerden ya. Ciddi mi? Alman filmini severim. Hoştu.
Ama tabii dışa vurumculuk çok daha şey, böyle siyah beyaz dönemlere gitti.
Kendime.
Yani bu sana örnek verdiğim film 1920 yapımı bir film. Doktor Caligari'nin Malikanesi. Film zaten çok çok güzel bir filmdir ve özellikle izlemeyi, herkesin izlemesini tavsiye ederim.
Oha.
Kendisi 1920 yapımı bir filmdir ve inanılmaz bir ters köşesi var. İnanılmaz bir <laughs> ters köşesi vardır, inanılmaz.
<laughs> Güzel bir vardı da.
Yani şöyle söyleyeyim.
Şimdi
Dead Island mıydı şeyin yapımı?
neyin yapalım?
Ne Island'dı o?
Island?
Island? <laughs> Zindan Adası. Zindan Adası da.
<laughs> Island.
<laughs> Zindan Adası ama hangi İngilizcesi neydi onun?
Ay, Shutter Island.
Ha, Shutter Island, aynen. Onun gibi düşün.
Shutter Island aslında.
Ama onun çok daha eski versiyonu ve inanılmaz bir şey yani.
Hadi.
Kesinlikle tavsiye ederim.
Bak ben bunu izlerim. Ben bunu öğrendim iyi oldu.
Peki yine bir tarihten ilerleyelim. Bunu bilirsin. Bu çünkü gerçekten külttür yani. Her yerde de şeydir. Bunun romanı da vardır. Romandan uyarlamadır.
Hı?
Ve bu adam sinemayı doğuran adamlardandır. Bunun üzerine bir film de vardır.
Ben şimdi deyince Hugo biliyorum.
Sana önce bir örneğini vereyim. Hugo filmini izlemişsindir. Evet. Zaten Méliès'ten geleceğini anladın şu anda.
Hugo Méliès. George Méliès geliyor şimdi Hugo deyince benim aklıma.
İlk bilim kurgu filmi.
Yani George, sana Hugo deyince aklıma değil George Méliès geliyor.
Méliès.
Ben de o filmden tanıdım. O adam Allah razı olsun süper bir adammıştı. Şeydir, şu gözüne de ayın gözüne de giriyorlar, şöyle bir giriyorlar.
Evet. <laughs>
Ay'a seyahat. Jules Verne'nin kitabıdır bir de bu.
Aya bir daha Ay'a gönderir misin o roketi?
Böyle çak. O şimdi oldu.
<laughs>
Jules Verne'nin kitabıdır bu bir de. Yani oradan uyarlamış. Çok iyi bir kitap.
Evet. Romandan uyarlama.
Kitap da güzel, film de güzel. Abi mükemmel yapılmış adam ya.
Evet, kesinlikle.
Bir kere harbiden ha. Atlantis'i çektiğinde bile dev akvaryumdan kamerayı koyuyor dev akvaryumun karşısına. Oyuncular ta arkada oynuyor. Kamera perspektifiyle hani o zamanların böyle CGI, mizah, yeşil <laughs> ekranlar, mavi ekranlar yok. Birleştiriyor. Hani farklı bir açı. Mükemmel bir şey yani o dönemine göre. O yüzden çok seviyorum bu şeyleri.
Evet.
Klasikçiyiz birazcık bu konuda.
Çok güzel, kesinlikle çok güzel. Ve şimdi biraz da tarihten çıkalım ama biraz da tarihi eserler gibi olan, hala yaşayan çok güzel iki adamdan bir örnek vereceğim sana. Onların kaç filmi olduğunu zaten az çok tahmin etmişsindir.
Ha.
Alpacino ve Robert De Niro'nun bulunduğu kaç adet film vardır?
Ha.
Ve gerçekten beraber.
Beraber.
Yani her ikisi de zaten tarihi eser gibi mükemmel oyuncular.
Ya sayamam.
Gerçi sayamazsın. Bütün hepsini kaç filmi desek yetmez. Yani ömrümüz yetmez.
Yani şey yetmiyor.
Ama bunun kaç tane hani her ikisi de aynı filmde rol almış?
4 derim ama Godfather 2'de aynı sahnede beraber almalılar. Hani Robert De Niro, Al Pacino'nun babası olan Marlon Brando oynadı vardı ya. İsmi Vito Corleone.
Hı hı.
Onun gençliğini canlandırıyordu. Al Pacino zaten kendisini canlandırıyor ama farklı zamanlarda geçiyordu. Aynı sahne olarak beraber oynadıkları film olarak da 3 diyebilirim. Çünkü 3 tane biliyorum. Biri Red bir şey ki olan şüpheliler değil tabii ki film ismi de Olağan Cinayetler filmiydi. Çok da iyi bir polisiye filmidir. İkisi beraber oynadı. Bir tane Heat filmi var. Robert De Niro hırsızdır. Al Pacino da polis onu yakalamaya çalışır. Bir tane de zaten Netflix'in 40 yılda bir adam akıllı çektiği işlerden bir tanesi olan kim yönetmeni de mükemmel bir adam Martin Scorsese. Joepeschi de var.
Irish.
Irishman. İrlandalı adam. Mükemmel film bu.
Çok güzel bir film bu arada.
Mükemmel.
Ona da değinmeden gitmedik en azından, buna mutluyum.
Tabii 3,5 saatini yemin ediyorum var ya 6 saat gibi geldi ama sıkmadı beni.
Çok iyi. Onu bak arkaya Irishman dedikten sonra soundtrack'ini koyacağım zaten, üf yani. Soundtrack efsanedir.
Lan tuvalete gitmedim.
<laughs> 3,5 saat değil mi, doğru?
Bir şey söyleyeyim. Sigaraya çıkmadım o filmi izler. Çünkü hani durdurduğumda bitti. Yani o şey bitti sende.
Doğru abi.
Atmosfer gider merak içerisinde, her saniyesi merak içerisindeydi ya.
Çok iyi.
3,5 saat harbiden çok iyi yapılmış. Ve bir tane de Robert De Niro'nun bir filmi daha var. Hiç izlemedim. İzlemeye hala da yemiyor beni. Bir ara izleyeceğim bakalım. Bir Zamanlar Amerika'da.
İsmi ne? O ben de izlemedim. Ben de izlemedim hala.
O filmi ben 2,5 saat zannediyorum. Dedim ki niye bir saat?
<laughs> Yemedi değil mi?
4,5 saatmiş ya. Ben dedim daha şu an hala da yemedi bende.
Yemedi. Peki sana o zaman madem saatlerden vurduk, sana bir soru soracağım.
Sor.
Bunu bilme ihtimalinin düşük olduğunu düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Çok büyük sansür yemiş olmasına rağmen sansür. <laughs> Çok büyük sansür yemiş olmasına rağmen
Sen söyle. Evet.
şu anki yayınlanan süresi bile 4,5 saat olan ve sansürlü hali 6,5 saat olan film hangisidir?
Sansürlü hali mi, sansürsüz hali mi abi?
İşte sansürsüz hali 6,5 saat, sansürlü hali 4,5 saat.
Ha. Yerli mi yabancı mı?
Yabancı. Ama çok da yabancı değil, Balkanlara git.
Yabancı. <laughs> Ne?
Balkanlara doğru git.
Şey, Emir Carlos'un çektiği film. Çingene'den sonra.
Filmin adını ver bana. Evet.
Harbi mi? <laughs> Allah'ını çok iyi diyor.
<laughs> 6,5 saat.
Şimdi dur küfür etmeyeyim. YouTube'da da olsun ayıp olmasın şimdi.
<laughs>
Ne olur ne olmaz. Ne olacağı belli olmuyor. Harbiden de 9 saat mıymış hiç hatırlamıyorum ben.
4,5 saat ya. 4,5 saat ve o yüzden filmin sonu yok.
Oha süper. Ama çok iyi film.
Sonunu sansürlemişler filmi.
Aha değil mi? Ha.
Millet izliyor şey diyor, bu filmin sonunu anlamadım. Filmin sonu yok.
Oğlum çok fena.
Sonu sansürlemiş.
Ama izlediğim en iyi filmlerden bir tanesi daha.
Çok.
Tiyatro oyunu diye hatırlıyorum ama.
Evet, çok iyidir. Zaten Ederlezi de güzel bir müziktir.
Abi bu da çok güzelmiş lan.
Şimdi.
Çok beğendim.
Evet. Peki sana şimdi bir soru daha soracağım.
Çok iyi.
Biraz da tarihten de çıkalım, saatlerden de çıkalım.
Ya.
Bir kendimize gelelim. Jim Carrey, Kate Winslet.
Adama mı geldi? Adama mı geldi?
<laughs>
Baştan sonra adama mı geldi? Sevindi.
Bak oyuncumuz Jim Carrey. İkinci oyuncumuz Kate Winslet.
Evet.
Bunların ikisinin olduğu
Evet. Renkli saçlı mı? <laughs>
<laughs> Charlie Kaufman filmi.
Abi bilmem ne. Sil baştan.
Ama onun bana İngilizce adını söyle.
Ay ben şimdi ama olmaz şimdi o.
<laughs> Onun bana İngilizce adını söyle.
Dur.
Eternal Sunshine of the Spotless Mart'ta. Eternal, Eternal, Eternet, Eternet, Eden, Sport'un, Edenler, Eden. Eden bulur, sanma sakın kalır yanına.
Ha. <laughs> Kopya aldık gibi bir şey oldu bilmiyorum. The Eternal Sunshine of Spotless Mind.
Evet. Yes. Çak.
Renkli saçı severim. Bunun sebebi de bu filmdi. Abi Kate Winslet'ın saçları beni benden aldı yani şimdi.
Değil mi? Ama gerçekten ya.
Öyle. Kızıl, turuncu, işte yeşil, tamam sarı haricinde pembe falan hepsini sevdim ben yani orada.
Evet abi. Peki.
Ama onun harbiden hani yönetmen değil, senarist normal ama çok iyi bir senarist.
Evet.
Bak tanıdığım en iyi senaristi.
Şeyi biliyor musun? Charlie Kaufman'ın bir filmi var. Kimdi lan o? Bir tane oyuncunun.
Şey Nicolas Cage, sen bir ara bahsettin. Nicolas Cage oynadı mı?
Evet, yine yok, Nicolas Cage'in oynadığı o film zaten çok güzel.
John Malkovich olmaktan bahsediyorum.
Ha, John Malkovich oldu. Abi müthiş bir film ya.
Ya sen düşün bak, düşün. Hani bir kapıdan giriyorsun ve John Malkovich oluyorsun ve bu John Malkovich gerçek hayattaki bir oyuncu ve adamın ismi de zaten John.
Evet ve hani şey çok iyi. Bir anda John Malkovich'lerle oturuyorsun falan böyle.
Ha, kendi şeyinin içine giriyor ya Malkovich, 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 Malkovich.
Malkovich, Malkovich, Malkovich. <laughs> Abi çok iyi bir komedi.
Mükemmel. Sen bana filmi önermiştin. Nicolas Cage'in oynadığı Kaufman filmi.
Evet. Orada işte ona referans var.
Demiştin. Şey, ne dedi? Şizofren, muzafren demiştim. Ben onu öyle anlamamıştım hani. Kaufman kendini anlatıyormuş ya ikiziyle beraber. Normal sıradan bir iş. Sen demiştin. Adamın normalde ikizi de yok. Tek çocuk. Adam hayali ikiz yaratmış kendine.
Evet.
Filmin adını hatırlamıyorum ama onu alta geçelim.
Apostle miydi? Öyle bir şey.
Öyle bir şeydi.
Ters yüzdeydi.
Saksılı maksılı da bir şey vardı.
Aynen.
Hapşı var. Buluruz onu.
<clears throat> Şeyde Jim Carrey'nin kitabı var.
Allah Allah.
Arkadaşımız Ceren'e hediye olarak doğum günü verdim. Çok güzel bir kitap. Allah ve Yanılsamalar.
Vay.
Mesela o kitap kurgusal bir otobiyografi ve o film kitapta Charlie Kaufman'a da yer veriyor.
Ya çok değerli bir yazar.
Mükemmel bir şey veriyor.
Çok değerli bir yazar gerçekten.
Kaufman, Anthony Hopkins ve Jim Carrey üçü de aynı otel odasında bir sahneleri var kitapta.
Çok iyi.
Mükemmel bir sahne.
Çok iyi. O zaman sana buralardan artık komedilerden biraz uzaklaşalım, biraz ağlayalım.
Hadi. Hadi ağlayalım bak.
Biraz ağlayalım. Bu film bir Orta Doğu yapımı, bir Arap yapımıdır kendisi ama çok da iyi bir filmdir.
Evet.
Film sadece anlattığı şeyi biraz daha edeyim sana. Bir savaş filmidir. Ancak savaş karşıtıdır. Orada özellikle yara alan çocukları işler filmde. Zaten sana böyle bir küçük spoiler vermiş olayım. Filmin adı Kaplumbağalarda Uçar.
Aa, izlemişsin o filmi.
Ha, İlla ki izlemişsindir.
Evet.
Zaten gözlüklü bir çocuk falan vardı.
Sen önermiştin hatta bana filmi.
Aynen.
Çok Türkiye sınırında falan geçiyordu değil mi?
Çok çok güzel bir filmdir. Aynen, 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 aynen.
Şey, çok iyi.
Tam o Irak Savaşı zamanını anlatıyor. Amerikalıların o meşhur Irak Savaşı vardır ya. Tam o zamanları anlatıyor. Peki bu film kimlere ithafen yapılmıştır?
Al işte. Sorduğun soruya bak. Ben bunu şimdi nasıl bileyim?
Ama filmi izledim diyorsun, filmin sonunda yazıyor.
Filmi izledim. Tamam, filmi izledim. Bana de ki mesela film, ben size örnek veriyorum. Kaplumbağalarda Uçar filmi hangi ülke sınırında geçer falan de yani. Şimdi hangi şey ithafen yapılmıştı? Abi savaşla alakalı. Yani savaşın ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatıyordu ki çocukların üzerinden ilerliyordu. Yani daha çok savaşın çocukların üzerindeki kötü etkisini anlatıyordu diye yani söylüyorum.
Evet, evet. Yani kısaca yönetmen, şu an adını hatırlamıyorum, yazarız alta. Bütün dünyada yara alan savaş çocuklarına ithaf ediyor filmi ve gerçekten de sağ olsun çok da güzel bir film hediye ediyor dünyaya.
Vallahi güzeldi.
Şimdi sana çok daha özel bir soru soruyorum.
Evet.
Çok sevdiğimiz sevgili böyle upuzun boylu, aynı sen gibi.
Uzun boylu.
Upuzun boylu, dişleri sivri, kan içiyor kendisi. Kimdir? Drakula'dır.
Biraz tabii. Dracula.
Dracula. Peki daha da zor soru geliyor.
Daha mı?
Bu kolay. Bu kolay. Dracula ilk olarak hangi filmde yer almıştır?
Ne?
Dracula ilk olarak hangi filmde yer almıştır?
İlk olarak hangi filmde yer almıştır? Ana oğlum şey tamam.
Çok zor. Bak adı akla gelmez. Kendi şu an aklına geldi değil mi? Uzun kulaklı, uzun boylu falan eyvallahsın şu an. Evet. Ama filmi söyle bana.
Bak şunun gibi bir şeydi. Bunun gibi bir şey.
Evet, tam olarak ona benziyor.
Dışarıda oynuyor.
<laughs>
Eri. Dur. Siyah beyaz sessiz sinema zaman.
Evet tabii.
1930'lardaki bir filmlerden bu. Öyle hatırlıyorum. Çünkü izlemiştim. Bir ara böyle sinema tarihine girdiğimde onu görmüştüm ve izlemiştim.
Şey, Notre Dame diyeceğim, ona alakası yok.
<laughs> Değil değil.
O bambaşka bir hikaye.
O kadar garip değilsin.
Ona benzer. Dur. Nosferatu mu? Öyle bir şey. Nosferatu Dambre.
Adını düzgün söylersen okey diyeceğim.
Bu kilise bile ya. Hani Notre Dame kilise.
Evet.
Nosferatu Dambre miydi? Öyle bir kilise vardı hatta. Onunla ilgili.
Çok yaklaştın. Sıcak.
Nosferatu. Dur. Feratu ne?
Hala yakınsın.
Farao'dur. Nos'la geliyor. Dur. Nos.
Oraya kadar biliyorsun.
R. O.
Nosfra'ya kadar biliyorsun. Nosfra.
Nosfera.
Nosfra.
Nosfera. Bu kadar.
Nosfra? Hayır.
Değil. Tamam. Tamam.
Tamam. Nostradamus.
Ha, Nostradamus.
Peki dünyanın ilk
Evet.
distopik bilim kurgu filmi hangisidir?
He. Almanya bu.
Bilemem. Sen söyleyeceksin.
Bilemem dersen olmaz.
Sen söyleyeceksin.
Dur. Evet. Al. İlk distopik bilim kurgu filmi. Sessiz sinema zamanının. Çünkü ben bunu izledim. Biliyorum, araştırdım da. 2,5 saat Alman filmi. Kapitalist zamanı anlatır. Şehirler. İstanbul ne şehri diye geçiyor lan?
Metropol.
Anladım. <laughs> Durmuyorum, emanet. Metropolis. Metropolis.
Evet.
Tamam, hatırladım.
Adam akıllı spoiler verdim durduk yere.
Metropolis yaptı.
Tamam, o zaman biraz hızlanıyoruz.
Metropolis.
Şimdi hızlı sorular. Son iki sorumuz. Sesli sinemadan sesli sinemaya geçişi anlatan Margot Robbie, Brad Pitt'in bulunduğu müzikal film.
Babylon.
Çok güzel. Son sorumuz.
Niye? Dur, bekle. Ya bunu anlatalım bir de ya. Babylon. Whiplash, La La Land gibi filmlerin yönetmeni çekmiş. İsmini şu an unuttum. Adam affetsin bizi de. Hani ismini unuttum. Özür dileriz. Çok iyi film.
Yazarım ben altta.
Çok iyi film. Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden çok iyi film. Yani ben izlerken hayran kaldım. Tobey Maguire de hem yapımcısı hem de ufak rolleri de yer alıyor o filmde. Ve bir de yani o yönetmenin huyudur bilirsin Whiplash'ten falan da. Müzikalliği seviyor. Bak bu film de çok güzel bir müzikal. Hem sinemayı anlatıyor hem de müzikal sahneleri de çok var ki müzikleri de çok iyi o durumda. Yani, ama Babylon. Kesinlikle Babylon.
Tamam, madem buraya girdik. O sesli sinema dönemlerine girdik ya.
Geçen sene.
Bir de ben sana yine o dönemlere yakın sesli sinema değil ama sesli sinemadan o dönemleri sesli, sinema sesli ama yine o dönemleri anlatan bir 2020 yapımı filmi soracağım.
Sessiz. Ses. Ha. 2020.
Evet, yönetmeni söylüyorum. David Fincher. Tam olarak siyah beyaz dönemi anlatır.
Hatırladım. Netflix filmi lan bu.
Evet tabii.
2020'de çıktı zaten dediğim gibi. Mank. Abi Orson Welles'in Yurttaş Kane'nin mi yönetmenliğini yaptığı, yazarlığını yaptığı, şeyini yaptıydı o adam.
Evet. O zaman daha ayrı. Tabii. Aynen Oscar Wilde.
Değil mi?
Oscar Wilde.
Ha, Oscar Welles'in şeyini yaptı.
Wilde. Söyleyemiyorum. Orson. O bende çok karışıyor ya.
<laughs> Girmeyelim.
Oscar Wilde'la ben de Oscar Wilde'la Orson şey çok karışıyor. İkisi Orson Welles çok karışıyor bende.
Ben <laughs> Yurttaş Kane'le alakalı bir şey vardı, ondan soruyorum bir de.
<laughs> Citizen Kane ama bu arada çok iyi filmdir.
Tabii.
Çok iyi filmdir.
Son olarak David Lynch'in çektiği aksiyon komedi filmi.
Oo, askerdeyken sinemada izledim lan bunu. Brad Pitt de oynuyordu bu filmde. Japon komedi, anime tarzında biraz şekilde. Suikast treni.
Çok iyi ya.
Değil mi?
Çok iyi.
Evet. Ki şöyle bir şey.
Bravo.
David Lynch dediğimiz adam, şimdi Stahelski'yi bilirsin. John Wick'in yönetmeni. Değil mi? <clears throat> Bilirsin.
Bilirim.
John Wick serisini o adam çıkardı.
<laughs> Evet, onaylamam gerekiyor. <laughs>
Hani dublör, eski dublörlerden o adam çıkardı. Extraction'ın yönetmeni gibi bir adam maşallah var. Şimdi David Lynch de onunla beraber çok yakın arkadaşlar ki beraber bu işe başlıyorlar. Diyorlar ki hani bir de şeyi de sen çok daha iyi biliyorsun. Hani bir filmin iki yönetmeni olamıyor ya. Hatta puan biraderlerden biri yapımcı, biri yönetmen oluyor veya sonrasında.
Olabilir, olabilir. Olabilir bu arada. Şu an oluyor.
Şu an oluyor mu? Bir ara olmuyormuştu galiba.
Şu an günümüzde oluyor.
Bir şeyler var.
Eski dönemde belki olmadı. Şu an oluyor.
Ha, işte o yüzden Lynch çekiliyor, yapımcılığı alıyor. Hatta şunu yaptılar. Mr. Nobody filmi, Önemsiz Biri. Bu Beautiful Soul'daki abimiz oynamıştı. Komedi tarzında John Wick tarzıydı. Hatta John Wick'i yapanlar dediler ki, lan dediler biz aksiyon iyi yapıyoruz da bize hikaye o kadar iyi değil, bir de komedi de yok. Biz bunu da yapalım diye Önemsiz Biri filmini çekiyorlar. Lynch 2022'de ben askerdeyken Fırat'ın Torun sinemasına gittiğimde görmüştüm Fırat'ı. Dedim bunu kesinlikle izleyeceğim. Çünkü müziği de Big Stay Ali, Brad Pitt oynuyordu. İlk şeydi, yönetmenlik deneyimidir baktığımda suikastçını, bir grup suikastçının bir trende birbirlerini öldürmelerini anlatıyor. O kadar güzel komik ki yani aksiyon komedi yani bildiğin harbiden. Ölümlü dünya gibi düşün yani.
Çok iyi abi.
Odur o.
Çok iyi. O zaman sorularımız bitti.
Var mı başka soru? Bitti mi?
Şimdi bana bir kapanış cümlesi vererek çak bakayım.
<laughs> Güzeldi ama ya hani eğlenceliydi. Bunların devamını getirmeye çalışalım elimizden geldiğince ki ileriki şeylerde müzik, hani film müzikleriyle de filmleri bulmaya çalışmak çok isterim. Hani elimden geldiğince.
Olur olur.
Başkalarıyla da zaten yapacağız bunları. Ne diyeyim? Umarım eğlenirsiniz, gülersiniz bizim gibi. Böyle bir yakınlık hissedersiniz. Dediğim gibi arkadaşımın da abone olursanız seviniriz, beğenirseniz, yorumlar atarsanız çok güzel olur. Atmazsanız da ya da hiçbirini yapmazsanız da sorun değil. Sadece kulaklarınızı biraz çınlatabiliriz biz sizin. O kadar. Bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sayonara.